Potansiyel enerji bir cisim üstüne depo edilip gerektiği zaman kullanılabilen Ay. bir enerji türüdür. Ve netice olarak yükseklik çarpı yerçekimi ağırlığı çarpı ağırlık eşittir potansiyel enerji.
Bravo hocam.
Oo.
Bravo hocam.
Evet, evet. Bir saniye bile harcamadan dersi en verimli şekilde bitirdik. Bir saniye bile vakit kaybetmedik. Evet, var mı sorusu olan? He?
Hocam.
Söyle canım.
Ya hocam potansiyel enerjiyi biz dünkü derste işlemiştik.
Hı?
Bugün kinetik enerji işlememiz gerekiyordu. E, dolayısıyla bugünkü ders dünkü ders oldu.
Ah, ah be yavrucuğum ya. Bu şimdi mi söylenir ya?
Ama hocam bir saniye bile ara vermediniz ki.
Of of.
Cenk.
Ne haber Ayşegül?
İyidir Selim, senden.
İyidir. Ya teneffüste işin yoksa biraz konuşabilir miyiz?
Alır. Aa, yok ya da olmaz. Çünkü benim hemen Hulki Hoca'yı bulmam lazım. Çok önemli. Selim kusura bakma.
Hmm, birileri pek vakit ayıramıyor galiba sana. Oysa ben olsam bütün işimi gücümü bırakırdım teneffüsü seninle geçirmek için. Bırakayım mı?
Ee, yok Tuğçe sağ ol. Sen beni bana bırak, o bana yeter tamam.
Ay delireceğim ya.
Ay.
Of hala işine gücüne bak diyor ya. Benim bütün işim gücüm seni elde etmek.
Tamam sakin ol. Tamam canım, sakin ol. Sakin ol.
Ya bırakın ya bırakın.
Ay, Ay tamam Tuğçe.
Ah! Toygar neredesin sen? Niye girmedin derse?
Operasyon hazırlık Tuğçe. E çilingiri özel arabayla al, okula getir, çalıştır, geri bırak e anca.
Ee? Hmm, güzel. Ayşegül ve tarihçi halasından ebediyen kurtulmanın anahtarı. <laughs>
Aferin yavrum, aferin. Hocam.
Hocam, hocam. Ee, size bir şey soracağım.
Ee, Ayşegül sormasan ya. Bak bir sordun, bütün ders kaynadı gitti.
Yok hocam, bunun dersle falan alakası yok. Hani siz geçenlerde okulda bir parti vardı. Hani şalgam suyu içmiştiniz.
Aa, e, evet. E?
E niye içtiniz?
Ee, çok severim.
Hayır ama niye? Neden içtiniz?
Bir kere çok faydalı. Neden mi? Bak.
Heh.
İçinde şeker yok, kolesterol yok, kemiklere iyi geliyor, mideye iyi geliyor.
Hmm.
Böbrek taşını bile düşürdüğü söyleniyor, biliyor musun? Ya sonra gribe, soğuk algınlığına birebir. Karaciğere faydalı. Vay be, ya ne kadar faydalı bir şeymiş bu. Ayşegül, çok teşekkür ederim sana hatırlattığın için. Ben hemen gideyim bir tane içeyim. Vay be.
Ya bana ne bunlardan?
Hah Ayşegül. Bak bir dahaki teneffüste okul gazetesinin ilk sayısının toplantısı varmış, tamam mı? Kaçırmayalım.
Heh, bir o eksikti. Okul birliği gazetesi toplantısı, öğrenci birliği toplantısı, tarih sınavı, aile sırrı. Yok bitmez bugün, bitmez.
Hı? <laughs> Demek Dilaver'e kestane şekeri aldın ha Melda. Görürsünüz ikiniz de. Bu özel olarak hazırladığım karışımlarla beni hiçe sayarak başlamaya çalıştığınız ilişkiyi daha başlamadan önce bitireceğim. Yürü be Selda, kim tutar seni? Melda evden çıkmadan önce şu özel olan ay bu ne kurabiyelerinden hazırla ve ona yedir. Hadi be Selda, yürü be Selda.
Sonra ben dedim Tahsin, o öyle olmaz. O da dedi ki olur olur. Ay dedim ben de olmaz. Meldoş. Meldoş. <laughs> Güzel. Evet Şükran, şimdi üst kattaki odanın sırrını çözme vakti geldi. Bakalım içeride ne saklıyorlarmış. O odanın altından çıkan ışıklar neyin nesiymiş? Hı? Aa,
Ne oldu Şükroş Hanım? Nereye gidiyorsunuz böyle?
Seldoş. Ay, ben de sana geliyordum.
Öyle mi? Ne rastlantı?
Ha?
Bak ben sana geldim.
E, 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 şey, Meldoş uyuyakaldı da uyandırayım mı diye soracaktım.
Niye geliyordun bana bakalım? Melda uyuya mı kaldı? Çok güzel. Şükroş'cum sen şimdi git otur. Benim mutfakta küçük bir işim var. Onu yapıp hemen geleceğim. Sonra onu birlikte uyandırırız. Sakın uyandırma, tamam mı? Hadi sonra uyandırırız.
Hmm, tamam.
Hadi. Hmm. Evet, bu da iyi. Ay ben ne yaptım? Şükran'ı salonda tek başına bıraktım. Şimdi kesin üst kata çıkacak. Yine ortalığı karıştıracak. Ama bu kurabiyeleri de yapmak zorundayım. Melda'ya yedirmek zorundayım. Peki ne yapacağım ben şimdi? Hii! En iyisi merdivenlere kaygan zemin sihri yapayım.
Ay, yok ben dayanamayacağım. Ay mutlaka yukarıda ne var çıkıp bakmam lazım. Yoksa çatlayacağım meraktan. Ay. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.